Ülkemizde ara eleman sayısı maalesef ihtiyacın çok altında. Ve bu ara eleman ihtiyacını karşılayacak meslek liselerimizde maalesef güven vermiyor. Bu, bu açığı kapatmak için, meslek liselerini güçlendirmek için bir projeniz var mı? Bu proje için gerekli finansman ve insan kaynağını nasıl bulmayı düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ee, bakın şimdi önce e, tersten başlayalım, finansal kaynağı nasıl bulmayı düşünüyorsunuz diye. Bu tüm uygulanacak politikalar için geçerli bir soru. E, bütçeler tercih meselesi bildiğiniz gibi. Elinizde bin lira paranız olur. O bin lirayla gidip yemek yiyebilirsiniz. dört beş arkadaşınıza yemek ısmarlayabilirsiniz. Gidip kendinize ayakkabı, üst baş alabilirsiniz. Ya da kitap alabilirsiniz ya da geleceğe bir yatırım yapabilirsiniz. Dolayısıyla bütçeler tercih meselesi. Bütçenin biz şunu söylüyoruz. Ne yazık ki bütçeden eğitime ayrılan pay çok yetersiz. Öncelikle bütçeden eğitime ayrılan payı arttırmamız gerekiyor. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi ülkede bu. Bütçeye çok düşük pay ayrılıyor. Üniversitelerimize düşük pay ayrılıyor. Ee, okullarımız öyle. Biz biliyoruz vatandaşlarımız mesela ilköğretimde olsun, ortaokullarda, yani liselerde olsun, ilköğretim okullarında olsun, liselerde olsun sürekli velilerden paralarla dönüyor okullar. Bu son derece yanlış bir sistem çünkü gereken milli eğitime bütçe ayrılmıyor. Öncelikle bunu düzelteceğiz. Ve kaynaklar vatandaşlara ayrılıp eğitime ayrıldığı zaman zaten sorunların çok büyük bir bölümü kendiliğinden ortadan kalkacak. Ve ayrıca yani bizim ülkemizde her tür kaynak mevcut. O kaynağı sadece akılcı kullanmak, israfa yol açmayacak şekilde kullanmak gerekiyor ve eğitime aktarmak gerekiyor. Eğitime ayrılan payın düşüklüğünden her zaman olarak her zaman şikayet ediyoruz. Şimdi evet, en büyük sıkıntılardan biri ülkede son yıllarda izlenen şöyle bir politika oldu. Bir kere dört artı dört artı dört, e, Emine Hanım da söz ettiği e, bağlamda gerçekten e, yanlış bir sistem oldu Türkiye için ve pek çok kişinin eğitim dışı kalmasına yol açtı. Dolayısıyla bu dört artı dört artı dördü düzelteceğiz her şeyden önce. Şöyle mutlaka okul öncesi bir yıl eğitim zorunluluğu gelecek. Okul öncesinde. Bu son derece önemli. Hani bir lafımız vardır, bir atasözümüz vardır, ağaç yaşken eğilir diye. Tam çocukların en çok eğitime açık olduğu dönemde okul öncesi eğitimin önemi çok büyük. Ama ne yazık ki okul öncesi eğitim olanakları sınırlı. Öncelikle okul öncesi her çocuğun e, okul öncesinde okullaşması için projeleri hayata geçireceğiz. E, bu aynı zamanda şuna da çok katkı sağlayacak. Kadınların E, kendi, yani kendi çalışma koşullarında e, en büyük sorunlarından biri kendilerinin iş yaşama atılmasında kadınların çocuklarını bırakacakları kurumlardan yoksunlukları. Dolayısıyla e, buna da hizmet edecek okul öncesi eğitim zorunluluğu. Bu çok önemli. Arkasından bakın e, yapacağımız şeylerden bir tanesi e, okul öncesi eğitimi zorunlu hale getirdikten sonra onun arkasından gelecek beş yıllık ilköğretim sürecinde ilk yılı çocukların temel değerleri, işte becerileri için değerlendirilip hani yönlendirilecek. Bir kere eğitimde mutlaka ve mutlaka her çocuğu biz şey gibi yetiştiriyoruz. Hepsi işte aynı matematiği her çocuğa okutuyoruz. Her çocuğa aynı fiziği okutuyoruz. Her çocuğa işte belki lisede hani ayrılıyor bölümler, fen, edebiyat şeklinde, matematik şeklinde ama bunlar yeterli olmuyor. Dolayısıyla yetenekleri geliştirici şekilde eğitim sisteminin ortaya çıkması gerekiyor. Bunlardan en önemlisi de meslek eğitim, mesleki, meslek liseleri. Bakın Türkiye'de daha önce geçmiş yıllarda, sizler gençsiniz, o yılları hatırlamazsınız ama biz o yılları çok net hatırlıyoruz. Eski, Türkiye'de gerçekten meslek eğitimi son derece yeterliydi. E, meslek eğitimleri, e, mesela Eskişehir, büyük bölümümüzü Eskişehirli olarak kabul ediyorum. Bilirsiniz bu e, okullar bölümü vardı. Orada sayısız meslek lisesi vardı Eskişehir'de. Ve hepsinin tezgahları, süre bitti değil mi? Ee, bir çok kısa hemen toparlayayım o zaman. Ee, orada meslek liseleri de eğitim verilirdi tezgahlarıyla, staj imkanlarıyla ve o zaman böyle bir ara eleman sorunu yoktu. Evet, sanayi de belki bu kadar gelişkin değildi ama bakın işte ne diyoruz, eğitimle istihdam arasındaki ilişkiyi planlamak gerekiyor. Şu anda ülkede devlet planlama teşkilatı bile yok. Her şey bugün kalkalım onu yapalım, yarın onu yapalım, gece yarısı kararnamesiyle bunu toplayalım, bunu düzeltelim, bunu bu karar çıkalım. Böyle ülke yönetimiyle ne eğitim ne istihdamdaki hiçbir sorunu çözemeyiz. En büyük sıkıntımız ara eleman. E şimdi bu kadar işsizlik var ama gidelim organizede insanlar iş bulamıyorlar. Bizden sürekli işte tornacı, tesviyeci, kaynakçı arıyorlar. Yok, yok çünkü neden? Burada şöyle bir yanlış yapıldı. Herkes diploma alacak, üniversite mezunu olacak. Ya her yere üniversite açalım ama üniversitelerin içini boşaltalım. Üniversitelerde nitelikli eğitim olmasın, diploma odaklı eğitim olsun. E yani geleceğimiz nokta bu. Her şeyden önce bunları düzelteceğiz. Sürem bitti, biraz aşıyorum. Ben siyasetçilerin lafı bitmez arkadaşlar. Dört, biz aslında meclisten Emine Hanım'la beş dakikaya alışırız. Dört dakikaya değil. Bizim çünkü konuşmalarımız beş dakika orada verilen süreler. Onun için dört dakika bir dakika bize kısa geliyor herhalde, değil mi? Evet.